Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Bu robotların evi. Merhaba. Ay, robot, iyi misin? <laughs> Sanırım sorun yok. Kırmızı robotun acelesi var. Bavulunu hazırlıyor. Tamamdır.
Bavulum, bavulum, bavulum. Bavulum, bavulum, bavulum.
Robotlar, acele edin. Artık gitmeliyiz.
Bavulum, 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 tüdüdü. Dağlara gideceğiz şimdi. Önce dinlenelim mi hey? Hava durumu nasılmış ki? Kar yağıyor. Oley! Bavulum, seninle her şey eğlenceli, oley oley.
Hayır, buzdolabını almamıza gerek yok. Acele edin robotlar. Uçağımız havaalanına geldi bile. Son bavulu da kapatalım. Bavulları bagaja koyalım. Artık gidebiliriz. Uçak işte burada. Robotları bekliyor. Olamaz. Borda iskelesi uzaklaşıyor. Demek ki boarding tamamlandı.
Kırmızı uçak. Kalkış izni verildi.
Robotlar geç geldiler. Uçak havalandı bile.
Oh!
Evet Lea. Bu yolcular uçaklarını kaçırdılar.
Neden geciktiniz?
Çünkü bavullarını hazırlarken çok oyalandılar.
Sorun değil. Bir sonraki uçağa binebilirsiniz.
Ama dışarısı soğuk ve burada beklemek sıkıcı. Keşke bu havaalanında bir bina olsaydı.
Merhaba. Parçaları getirdik.
Hey! Binanın temeli hazır.
Brrr. Robotlar çok üşüdüler.
Robotlar, bize yardım edin.
Harika! Bina hazır olunca yolcular uçaklarını beklerken üşümeyecekler.
<laughs>
İşte parçalar.
He.
Robot, onları kaldır. Kule vinci duvarları yerleştiriyor. Bam, bam, bam. Şimdi camları takalım. Bu parça yarım daire şeklinde. Bu binanın girişi olacak. Buraya küçük bir kafe geliyor. Masalar ve oturma yerleri. Kalkış ve iniş panosu. Ve çatı. Robot son parçayı yerleştiriyor. Havaalanı binası hazır. Arkadaşlar, hadi gelin. Aa, Lifty uçak bileti bulmuş.
Kimin acaba?
Kurabiye.
Teşekkür ederim. Süt de alabilir miyim lütfen?
Arabalar ve robotlar havaalanının kafesinde ısınıyorlar.
Alın bakalım.
Havaalanı çok güzel oldu.
Ve sıcacık.
Kırmızı uçak iniş izni verildi. Dikkat! Uçak yolcu alımı için hazır.
Sanırım robotların hiç acelesi yok.
Robotlar, boarding başladı.
Hadi, acele et.
Biletler lütfen.
Uçağa binmeden önce her yolcu biletini göstermeli. Mavi robot biletini bulamıyor.
Aa,
Dur. Biletin nerede?
Ee, sanırım bu senin biletin.
Harika! Bilet bulundu.
Hah, geçebilirsin.
Robotlar bagajlarını almış, uçağa biniyorlar. Ay! Bu sefer uçağa yetiştiler.
Puh, sonunda gidebildiler.
He, her seferinde bir şeylerini unutmasalar olmaz tabii ki.
Kurabiye isteyen?